Öncelikle tekrardan hoş geldiniz. Çakralarınızın açık olduğunu sanıyorsunuz değil mi? Birçoğunuz. Özellikle hisleriniz kuvvetli olduğunda çakralarınızın açık olduğunu sanıyorsunuz. Ama asıl çakranın özellikle sizleri dünyalar, dünyanın dışına, alemlere taşıyabilecek olan çakrayı kimse bilmiyor. Onlara da ki Eda, özellikle bugün sana, bugün sana onu deneyimleteceğiz. Deney, deneyimleteceğiz. Lakin sana da sürpriz olduğunun farkındayız. İster inan ister inanma. Kendini artık istediğin zaman istediğin yerde bulabilirsin. Allah Allah ya, çok şaşırdım şu an. Rabbinin hediyesini onların da duymasını istedik. Rabbimizin hediyeleri sonsuzdur. Lütfu boldur. Kerametin sahibi odur. Sizler çabanızla ona giderseniz o da sizlere mükafatını verir. Onun mükafatı madde bedenlerinizden kurtularak özgürlüğü tatmanızdır. Sizler buna, buna tayyi, tayyi mekan diyor olabilirsiniz. Lakin özellikle bunun adı bizim katımızda kainatın gezginleri, gezginleri denir. Allah Allah. Onlara da ki Eda, tayin mekanının asıl adı bütün kainatı gezebilme yetisi demektir. Özellikle bunun birçok insanı şaşırttığının farkındayız. Lakin özellikle sol gözündeki seyirmenin farkındaydın. Ama şunu söylemeliyiz. Onlar şimdi diyecekler ki her seyirmenin bir işaret olduğunu mu düşünmeliyiz? Hayır tabii ki. Özellikle bazı seyirmeler sürekli oluyorsa bu özellikle sağlık açısından bir sıkıntı gösterebilir. Ama özellikle göz kapaklarında titreşim, göz kapaklarının seyirmesi, özellikle kalbinizin titreşmesi, bir hızlanma özellikle maneviyattan işarettir. Çınlamayı da söyleyebiliriz ama özellikle çınlamalar çok nadir görülür. Özellikle farklı varlıkların kullandığı bir metottur. Haberiniz olsun. Zira bizler sizlere hiçbir zaman uyarı, uyarılarımızı sesli veya görüntülü olarak yapmayız. Bizlerin uyarıları özellikle sizlere akış halinde gelir. Diyeceğimiz odur ki özellikle kulaklarınızın çınlamasında Rabbimize sığının. Özellikle bu konuya dikkat etmeniz, dikkat etmesini istediğimiz birkaç insan var yayında. Onlara da ki Eda, özellikle bazı şeyleri istemeden de olsa açıyorsunuz. Dikkatli olun. Ee, maalesef anlamayacaklar Eda. Yine de bizler onlara tekrar hatırlatalım. Hadid suresini tekrar tekrar dinleyin. Özellikle şeytani varlıklar, metafizik saldırılardan etkilenenler Hadid suresinin sizlere iyi gelebileceğini söylemeliyiz. Hadid suresinin hikmeti başkadır. Hadid suresinde özellikle bir bir gizem olduğunu sanacaklar şimdi. Ama onlara de ki Eda, asıl gizem inancınızın yükseltilmesidir. Orada Rabbimizin Rabbimizin lütfundan bahsedilir. İşte o vakit lütuflananlardan olmak istersen Hadid suresini dinleyip aklet.
Tamamıyla, tamamıyla insanları kandırdığınızı düşünüyorum Eda Hanım. Sizlerin böyle bir şeyi neden yaptığını anlayamıyoruz. Neden insanlara hakikat adı altında Kur'an-ı Kerim'den cümleler okuyorsunuz? Onlara de ki Eda, özellikle birçoğunun düşüncesi bu şekilde. Sizler Kur'an-ı Kerim'den öğrendiklerinizi, okuduklarınızı, hadislerden beğendiklerinizi almışsınız, burada insanlara okuyorsunuz diyorlar. Onlara de ki Eda, sizler görmemekte ısrarcıysanız, sizler öyle varsayın. Zira görenler kalpten okuduğumuzu, Rabbimizden geleni aktardığımızı biliyor de. Özellikle sizlere çok fazla iftira atılacak. Hazırlıklı olun. Bugünkü uyarılarım tamamen bu yöndedir. Özellikle birçoğunun tuzaklarını ve planlarını görüyoruz. Şimdi gülecekler. Diyecekler ki size bir de tuzak mı kuruyorlar diyecekler. Sizin bilmediklerinizi bilen Rabbimiz vardır. Sizin görmediklerinizi gören, duyan Rabbimiz vardır. Söyle onlara Eda. Tuzaklarının boşa çıkacağını söyle. Yapacakları ritüellerin kendilerini etkileyeceklerini söyle. Bilsinler ki yapmadan önce uyarılanlardan olsunlar. Marifetin, marifetin Eda'da olmadığını bir gün anlayacaksınız. Marifetin İklima'da ya da diğer yoldaşlarında olmadığını bir gün anlayacaksınız. Sizler de kalbinizi teslimiyetle açsaydınız anlardınız Rabbimizden geleni. Onun ol demesiyle her şeyin olduğunu, mucizelerin sadece onun katından indiğini anlardınız. Papağan gibi aynı şeyleri söylüyorsun diyenler de burada. Onlar Kur'an'a iman ettik demişler. Ama aynı kelimeler orada da tekrarlanmıyor muydu? Sizce neden sürekli Kur'an-ı Kerim'de uyarılan kavimlerden bahsedildi sizlere? Hiç düşündünüz mü? Hiç bunu akıl edebildiniz mi? Sizlere bir uyarı geleceğinin işareti yok muydu? Sizler Kur'an'ı nasıl okudunuz? Nasıl anladınız ki reddediyorsunuz Rabbimizden gelen sözleri, uyarıları? Özellikle Kur'an-ı Kerim'in Kur'an-ı Kerim'in meallerini okuduğunu söyleyenlerin dışında bir de Kur'an-ı Kerim'den hiç bahsetmiyorsun diyenler de var Eda. Onlara de ki iki tarafa bölünmüşsünüz resmen. Sizler ne görmek isterseniz onu görüyorsunuz. Ne duymak isterseniz onu duyuyorsunuz. Zira anlamıyorsunuz. Rabbimizin işittirdikleri Kur'an'ı duyuyor burada. İşittirmedikleri de Kur'an'la alakalı hiçbir şey duymuyor. Ne büyük bir Rabbimiz var değil mi? O biliyor her şeyi. İşittiren de o, gösteren de o. Hikmetinden sual olunmaz. Jargonumuzu beğenmeyenler de burada. Melekler böyle konuşmaz, üslupları böyle olmaz, bu işte bir terslik var diyenler, hakikatin içinden geldim diyenler, tarikatların içinden geçtim diyenler de burada. Söylesene Eda onlara, sizler niye burada vakit harcıyorsunuz? Sıradan basit bir kadından hakikati duymayı mı istiyorsunuz? Yoksa gerçekten hakikatin ezgisini işitiyorsunuz da kalıplarınızdan mı çıkamıyorsunuz? Onlara söyle Eda, kendinizi kandırıyorsunuz, bilin isteriz. Rabbimizin hakkındaki hükümleriniz doğru olsaydı, Rabbimizin sözleri doğru olmuş, Rabbimizin sözlerini doğru olarak anlamış olsaydınız, sizler uyarılan bir kavim olmak yerine sizler lütuflarında yarışan bir kavim olurdunuz. Sizler iyiliklerde yarışırdınız birbirinizle. Sizler açı görür, hayvanı sever, bitkileri okşardınız.
Onlara söyle Eda, anlamayacaklar. Nereden bilsinler onlar çiçeklerle konuşmayı? Nereden bilsinler onlar kedilerle selamlaşmayı? Nereden bilsin onlar karıncaya teşekkürü, israfımı engelledin, rızkımı, rızkımı paylaştım seninle, yardıma geldin demeyi? Nereden bilsin? Şahit olun bu dediklerimize. Andolsun ki bizler sizden önceki kavimlere de uyarıcılar gönderdik. Rabbimizin hakkında yalan uyduranlar bellidir. Zira buradaki insanlar yalan uyduruyor olsaydı Rabbimizin hükmüyle onlara gereken yapılırdı. Ama anlayın artık. Sizler kandırıldınız. Sizler yalanın içinde, batılın içinde uyutuldunuz. Şimdi size birlik olun, beraberlik içinde olun. Rabbimizin adıyla iyiliklerde yarışın diyoruz, Rabbimizle konuşun diyoruz diye suçlu mu oluyoruz? Söyle onlara Eda. Kerametin, hikmetin, faziletin nereden geldiğini çok yakında anlayacaksınız. O vakit geldiğinde sakın bizlere gelip af dilemeyin, yanılmışız diye. Zira özrü, özrü kabul eden Rabbimizdir. Onunla konuşun. Zira yalanladıklarınız Eda ya da İklima ya da diğer yoldaşları değildi. Onlar da sizler gibi sadece birer insandı. Onlar kendi hevalarından ya da nefislerinden konuşmuş olsalardı akışları kesilirdi. Onların hevalarından ya da nefsinden konuştuğunu sananlar ya da onlar tiyatro oynuyor diyenler. Sizler de oynayın o halde, görelim tiyatrolarınızı. Bitmeyecekse sözleriniz, sabahlara kadar yapacaksanız tiyatroları buyurun, çıkın karşımıza ve uydurun iki kelamda sizler. Söyle onlara Eda. Basiret sahibini unutmuştunuz, hatırlatmaya geldik. Ev sahibini unutmuştunuz, hatırlatmaya geldik. Öğretilerimizin kıymeti pek çoktur. Anlayabilene, akledebilene ama işitmek istemeyene yapabileceğimiz bir şey de yoktur. Sanıyor musunuz ki sizlere ispat etmek isteseydik Rabbimiz hemen ispat edemez miydi? Onlara de ki Eda, Rabbimizin, Rabbimizin katında ol demesiyle her şey olur. Ama bu dünya illüzyon dünyası. Bu dünyada olduracak olan da, iradesini düzgün kullanacak olan da sizlersiniz. Elimizde sihirli değneklerle sizlere ilim öğretmiyoruz farkındaysanız. Sizlerin çabasına bağlı kıldık her şeyi. Çünkü Rabbimizin katında alın teri, çaba vardır. Çabasıyla alır herkes mükafatını. Hakikatin katındaki görevli ruhlar, görevlerini başarıyla tamamladıkları sürece hakikatin katında görevli olarak kalırlar. Görevlerini tamamlamayanlar ya da görevlerinden kaçınanlar görevlerinden alınırlar. Bizim katımızda da böyledir, dünyada da böyledir. Sizlere defayetle anlattık. Hakikatin katından bir yansımadır yeryüzü. Ama sizler fıtratınızı ve yolunuzu şaşırdığınız için işkenceye döndürdünüz bu dünyayı. Söyle onlara Eda. Madde bedeninizde manayı bulacaktınız. Sınavınız çok kolaydı. Ama sizler madde dünyasında kaybolup sınavınızı bulmak yerine kendini kaybedenlerden oldunuz. İşte bu yüzden Rabbimizin merhameti üzerinize oldu ki sizleri uyarıyor. Sizlere diyor ki uyanın gafletinizden ve verdiğiniz sözleri hatırlayın.
Zira sözlerini hatırlayamadan gelenler büyük bir hezimet ve pişmanlıkla kendilerini üzecekler. Hiçbir ruh, hiçbir ruhun böyle bir şey yaşamasını istemez. O yüzdendir sizlere serzenişimiz. O yüzdendir sizlere uyanın dememiz. Zira herkes kendi heybesiyle gidecek. Kendi yanında götürdükleriyle gidecek. Ama bizler sizler için üzülüyoruz. Uyanın artık, uyanın diyoruz. İşte bu yüzden sevilmiyoruz. Ama göreceksiniz. İyiliklerin ne kazandırdığını, kötülüklerin neyi kaybettirdiğini, hakkın katında özelmiş ya, özel ya da seçilmiş kimse olmadığını, onun katında sadece iyiliklerinle yükseldiğini anlayacaksın. İşte o vakit geri dönmek isteyeceksin dünyaya ama çok geç olacak. Sen sesimi duyan, iliklerine kadar hakikati hissedeceksin. Rabbimizdendir bu, bil isteriz. Zira kerametin, mucizenin, hikmetin tek sahibi odur. Onun katından indirin demesiyle iner her şey. Ol demesiyle olur, yağ demesiyle yağar. Rabbimizin rahmeti üzerinize olsun. Onun rahmetinden sual olunmaz dediler.